Bu mübarek Ramazan-ı Şerif'in ilk cuma gününde iftar saatini beklemekteyiz. Rabbimizin rahmetleri, mağfiretleri, tecellileri bu saatlerde coşmuştur ve taşmıştır. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Fî saatun lâ yuvâfiku abdü müslimun yeselullah teâlâ şeyen illâ atâhu iyyâh. Sahih hadiste Cuma gününde bir saat var. Parmağıyla şöyle yaptı sallallahu aleyhi ve sellem ve yukalliluha. Yani çok az. Bir, bir saat altmış dakika değil. Vurur geçer. İşte o an diyelim. An tabiri daha uygundur. Çünkü bu dakikayı bile toplamıyor. O anda bir Müslüman Allah-u Teala'dan bir şey istiyorsa, isteyerek ona denk geldiyse, muvaffakat o demek, denk gelmek. E tabi şimdi sen o an gizli bir andır. Böyle saniyelerle ifade edilecek bir zaman dilimidir. Ona denk gelmen için biraz evvelinde, biraz sonrasında yani bir zikir ve duada olman lazım ki e, ona denk gelesin. Bir de tabi aklın başında mı, kalbin huzurda mı, huşu üzere misin, e, gaflette misin? Bunların da çok önemi var. E, bu saat hakkında birkaç rivayet varsa da geçen e, Ramazan-ı Şeriflerde de temas etmişimdir. Ve lakin tabi e, şimdi geriden arayıp bulun demektense e, vakit varken konuşalım. Çünkü çok önemli bir mesele. Hayatını değiştirecek, ahiret hayatını değiştirecek. Çünkü bir dua ettin, makbul oldu. E, İlla tahiyahu, mutlaka Allah ona istediğini verir, sırrına mazhar oldun. Oldun ise istediğine bağlı tabii. Ya Rabbi bana bir uşak ver. İşte uşak, erkek çocuğa uşak denir karı şeyde bizim oralarda. İşte Ya Rabbi bana kuşak ver. Yok Ya Rabbi bana araba ver. Ya Rabbi bana işte bir güzel hanım ver. Yahut da yakışıklı bir koca ver. Falan falan. Ya bunlar da tabii meşru e, isteklerdir. Gayrimeşru değildir, helaldir, haram değildir. Bunlar da istenecektir tabii Allah-u Teala'dan e, her şey istenir. لِيَسَأَلَ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ حَاجَتَهُ كُلَّهَا hatta şis'a نَعْلِيدَنْ kata. Rabbinden bir Müslüman bütün hacetlerini, dileklerini niyaz etsin buyuruyor. Hatta takunyasının bağı kopsa onu bile istesin. Tabii ki ayakkabıcıya göndersin, e, ıslah etmeye, tamir etmeye e, çalışsın. O e, çalışmasının anlamına gelmiyor. Ama Allah-u Teala denk getirmezse, muvaffak buyurmazsa en kolay iş bakarsın, en zor iş olur. Allah Teala tevfikini refik eylerse bakarsın en zor iş asan olur. Yani çok acayip işler. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder. Yani asan kolay demek. Yani Mevla tecelli edince, kudretini taalluk ettirince e, her işi kolay eder. En zor iş bakarsın kolay olur.
Halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. Yani sebeplerini yaratır. Bir anda göz açıp kapayacak kadar bir zaman içerisinde lahza o demek. Yani gözün şöyle bir bakış. Bu kadar kısa zamanda bu iş olur mu ya? E, oldurur. Yani. Efendi Hazretleri çok okurdu bu beyt. O sultan her ki hahet angünet. Alemi ra derdemi viran günet. Sultan odur. Bütün mülk saltanat ona aittir. Ne dilerse o olur. İsterse bir alemi, alem yani bütün dünya, öyle sadece Maraş, Hatay, on bir il değil, yüz on bir il değil, yüz on bir ülke değil, yedi kıta değil, on sekiz bin alemi yaratmış Rabbil Alemin. Dünya sadece bir alem, tek alemde. on sekiz bin tane var daha. Biz bilmiyoruz göklerde, yerlerde, fezada, feleklerde, meleklerde ne alemler var. İşte bir anda bütün alemleri viran eder. Bak güneş sistemi var, ay sistemi var. Ne gezegenler var, Samanyolu'nda ne yıldızlar var. Dünyadan kat kat büyük, ne kadar ışıklı ziyadar, efendim burçlar var, neler var bize. Sinek kadar hükmümüz yok. Kendimizi bir şey zannediyoruz yani. Bu Allah'ın yarattığı alemler. Ama bütün alemler bak şu anda cıvıl cıvıl, bütün ziyadar, e, efendim, bugün de güneşliydi yani İstanbul güzel par parlak hava mesela. Efendim. Ama Allah isterse bütün alemleri bir anda viran eder diyor. Viran ne demek? Harap, yıkık. Yani şimdi on bir vilayete yaptı. Yine orada da çok yıkılmayan var tabii. Yıkılmayan yıkılandan fazladır. Efendim, şimdi hepsini de yıkabilirdi. E peki Allah muhafaza İstanbul'u da her yerde yıkabilir. İsterse yapar. Ne Amerika bırakır, ne Rusya bırakır. Hepsini viran eder diyor. Yani Allah'ın gücünü anlayalım, azametini, büyüklüğünü anlayalım diye bunu söylüyor büyüklerimiz. Haddimizi bilelim, Allah'ımızın hakkını bilelim. E ona göre nimet kıymeti bilelim. Afiyetteyiz, belada değiliz. Şükredelim. Şükür neyle olur? Namazla, oruçla, ibadetle, taatla, haramlardan sakınarak olur. Nankörlükle şükür olur mu ya? Onun için e, Cuma'da bir an var. Ona bir Müslüman dua ile, yani zikirle işte neyse e, denk getirebilirse Allah ona ne istiyorsa mutlaka verecek. Ama işte insan istediğini bilmeli yani. Bir de ucuza gitmemeli. Yani demin dediğim gibi ya arabadır, evdir, ocaktır, eştir, çocuktur. Bunlar da meşru istenecek şeylerdir. Yani küçük deme, büyük deme, her şeyi Allah'tan iste. لِيُظِمْ أَحَدُكُمْ Er-rağbete. İzâ dâ ahadukum, sizin biriniz dua yaptığı zaman felyu'zimir rağbete. Rağbetini büyük yapsın diyor hadis-i şerif. Rağbetini büyük yapsın ne demek? İşte âli himmet ol, olalım derdi Efendi Hazretleri. Âli himmet. Yani ya Rabbi bana bir medrese nasip et. İşte beş on tane talebe yetiştireyim. Bunları öyle yapma. Yani yap ya Rabbi bana büyük medreseler nasip et. Binlerce talebe yetiştireyim. On binlerce, yüz binlerce insan hidayetine vesile olayım. Büyük tut yani. Hedefini büyük tut. E, maddi zenginlik istiyorsan da helalından hayra harcamak niyetiyle. Onda da büyük iste. Allah Teala e, kim mani olabilir? Fe innallâhu Teala lâ te'azzamu şey'un. Çünkü Allah hiçbir şey büyük gelmez. Yani sana göre çok büyük, bu olur mu ya? Bunu kim yapabilir ya? Benim gibi bir çulsuz, işte efendim e, çok büyük bir medrese yapabilir mi? Binlerce talebeyi e, okutabilir mi? Veyahut da hoca değilim de nafakasını e, verecek maddi imkana sahip olabilir miyim falan. Düşünme, iste. Çünkü Allah Teala hiçbir şey büyük gelmez buyuruyor. Yani zor gelmez. Ve vehvenu aleyh. Her şey ona çok kolay. Sen bizim açımızdan düşünme. İstediğin zatın büyüklüğüne göre muamele yap. Onun büyüklüğünü mülahaza ederek iste. Onun için e, yorulma. A'cezün nâs men aceze anid dua. İnsanların en aciz, beceriksiz, güçsüz, zayıf olanı kimdir? E sen ne zannediyorsun ki felçtir, elini kaldıramıyor veya işte efendim adım atamıyor, ağır hastadır, inim inim inliyor veya işte zayıflıktan ölüyor, bir deri bir kemik kalmış falan, çok aciz falan, bir kilo bir şey taşıyamaz. Öyle değil işte. Duadan aciz kalan. Mevla Teala dua etmek için, ha şimdi bak Cumhurbaşkanı bilme adaylığında yüz bin imza toplayacaklar. Çoğu toplayamadı. E çünkü neden? Milleti yokuşa sürdüler. Evvelce her yerde atılıyormuş. E şimdi geleceksin işte şu, şu seçim kuruluna, şudur budur. E millet nereden nereye gidecek yani? İki üç gün kalmış, bir yarın kalmış. Mesela. Anladın mı sen? Onu e, şuraya geleceksin, şurada imza atacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Millet gitmiyor. Ama Allah-u Teala dua yapacaksın. E sana Allah-u Teala dua yapmak için illa Mekke'ye geleceksin. Veyahut illa Medine Mescidine geleceksin. Yahut da Mescid-i Aksa'ya geleceksin. Yahut da İstanbul'da e, Sultanahmet Camii, Fatih Camisi'ne gelmen lazım. E nasıl gelecek adam oraya her dua edeceği zaman ya? Mevla buyurmuyor ki illa şu saatte yapacaksın. İlla şu mekanda toplanacaksın, geleceksin. Veya şu kadar önden bir sadaka para vereceksin. Yani para Allah'a verilmiyor tabii, sadaka fakire veriliyor. Ama o şartı da koşmuyor. Tabii sadaka verirsen duanın kabulünü süratlendirir icabet bakımından. Ayrı dava. Ama Olduğun yerde, olduğun mekanda, zamanda, hangi zamanda olursan olsun. Allah Teala yalvarma kapısı açık. Dua yapma kapısı açık. İşte içinizden ya Allah ya Rahman. Onun için ikindiyi kılıp ya Allah ya Rahman zikrine oturursa Ayetel Kürsilerden ve yani kendi okuduğu tesbihatlar, virtlerini bitirdim. Dünya kelam konuşmadan ikindiyi de geç kılabilir ama cemaatsiz kılmasın. Yani geç derken bir saat on beş dakika kala, bir saat kala, bunda kerahat yok. Ondan sonra oturur akşam ezanına kadar. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman. Tek bir niyet tutar. Mesela işte kansere tutulmuşsun veya annen hasta olmuş veya baban işten atılmış veya kendin hanımınla huzursuz var. Neyse herkesin kendi mühim haceti, dileği var Allah'tan. Tabii büyük şeyler istemekte fayda var. Ahiretimize müteallik çünkü dünya fanidir. Sıkıntıları da geçicidir. Ahiret bakidir. Ee, tabii azabı da kalıcıdır. Müjdesi, nimetleri de bakidir. Onun için tercihimizi ahiret tarafından yapalım ama dünyada da hacet ve dileklerimiz oluyor. Bunu inkar edemeyiz. Biz bunları da yapacağız. Allah'tan isteyin diyor. Allah'a hiçbir şey zor gelmez, büyük gelmez. En aciz, güçsüz adam duadan aciz kalan. İşte Mevla kapıyı açmış. Hele ki Ramazan-ı Şerif'te dualar reddolmaz. Ee, efendim, böyle bir zaman diliminde, zaman bakımından. Zaten Allah-u Teala şuraya gel de dua et, şöyle yap da dua et, şunu giyin de dua et, şunu çıkar da böyle bir şey buyurmuyor. Duadan yücîbü davete dâ'i dâni. Zaten Ramazan'ın e, farz kılındığı, orucunun farz kılındığı ayette Şehr Ramazan ellezî unzile fil Kur'an. Ramazan ayetleri, Ramazan Şerif'in isminin geçtiği ayet-i kerime. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde Ramazan Şerif'in adı geçiyor. E, o ayetin hemen altında, bak bunu niye denk mi geldi yani? Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî karîb. Kullarım sana benden soracaklar. Biz Allah uzakta mı ki bağırarak duyurtalım? Yoksa çok yakın mı ki sessiz de dua yapsak e, bizi işitir? Sana sordukları zaman sen söyle ki ben size çok yakınım. Şah damarınızdan çok yakınım. Ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil verid. Biz kulumuza şah damarından daha yakınız buyuruyor. E, onun için bağırmanıza, çağırmanıza lüzum yok bana işittirmek için. Sessiz içinizden kendi duyacağınız kadar namazda okuduğun gibi yani mesela. Sessiz namazda okuduğun gibi. Dua etsen ben duyarım buyuruyor. Ücîbü davet edin. Dua eden duasına hemen icabet ederim. İzâ dâni. Bana dua ettiği zaman da kabul ederim. Ama bazen eseri geç çıkar, ayrı dava. Ama kabul anda olur. Acele etmeyeceksin, kabul olunmadım, reddolundum demedikten sonra mutlaka müminin duası asla reddolunmaz.
Onun için e, bu ayet-i kerime de hemen Ramazan-ı Şerif'in orucunun işte e, seferde oruç vesaire, hastanın orucu. Onları anlatıyor. Ramazan'ın hükümlerini anlatıyor. Hemen sayfanın sonunda bu ayet geliyor. Ben çok yakınım, dua kabul ederim işte. Bu da Ramazan-ı Şerif'te duaların daha ziyade kabul olacağını. Zaten hadis-i şerifte var bu hususta. Yani vesailullah fil ahi. Ramazan'da Allah'tan bir şey isteyen boş dönmez, mahrum olmaz buyuruyor. Onun için mevsim. E bir de cuma. Cuma'da da gizli bir an var. Azıcık. Vurur geçer. Mevla'dan ne isterse kul ona verir. İşte onu da gizledi. Hep gizledi işte bunları. Kadir Gecesi'ni gizledi. Ramazan-ı Şerif'in gecelerinden biri hangi gecedir? Yemin edemiyorsun ki vallahi yirmi yedinci gecedir diye yemin edemiyorsun. En ümitli gece yirmi yedidir ama e bunun yanında diğer tek geceler var vesaire. Hakkında hadis-i şerif varid olan diğer geceler de var. Sahih kaynaklarda. Bunlar da Kadir Gecesi'dir buyruluyor. Çünkü her sene geziyor yani. Bu itibarla Müslüman vaktini ganimet bilecek, fırsatı ganimet bilecek, iyi değerlendirecek. Böylece bu Ramazan-ı Şerif'ten azami derecede istifade edecek. Yazık değil mi ya?